Kadınlığı bir antrenörden öğreneceğiz anladığım kadarıyla. Yani danışacağız antrenörümüze. Ben bu erkeğe nasıl kadınlık yapacağım diye.
Kadınlık yapma kavramı mesela erkeğin dünyasında ne anlama geliri çok dikkatli kullanmak lazım. Hmm. Kadınlık yapmak ne demektir mesela? Onun için ben diyorum ki böyle durumlarda kelimeleri çok dikkatli seçmek gerekir.
Her erkek kadın olarak.
Kadın olarak, kadınlık yapmak için kadınlıkla kadın eş anlamlı değildir.
Her erkek için çünkü kadınlık aynı anlama gelmeyebilir mi? Tabii.
E bir yerde dediğimiz zaman bu kadın veya erkek dediğimiz zaman ha, tamam kimliğidir bu. Kadınlık dediğimiz zaman oraya kadın erkek ilişkisinin psikolojisi devreye girer.
Evet. Erkeğin bundan algısı değişir mi? Yani erkeğin kadınlık yapmak dediğinde her erkeğin kadınından beklentisi farklı bir şey anlamında mıdır?
E, erkek dünyasından hangi yaşadığı kültüre bile bağlı olarak, ortama bile bağlı olarak kadınlık olarak dediğimiz zaman erkek kendi bilgisine göre şunu demek istedi diyebilir. Halbuki biz evrensel kelimeleri kullanmamız gerekir.
Yani evet biraz. Nasıl mesela?
Kadın, kadınlık, kadına diyelim mesela.
Hmm.
Kadınına. Şimdi birine desek ki kadınına ne yaptın? Ayrı bir tanım. Kadına ne yaptın? Ayrı bir şey.
Kelimeler çok önemli.